Bugün sohbet etmeyi seçtim değerli arkadaşlarım sizlerle. Kamera fobimi de yavaş yavaş yeniyorum. İnşallah yüzde bir gün görüşeceğiz. Çok bol sohbetler bizimle olsun diyorum. Bu sayfayı açmamdaki amacım, işte çok büyük bir aileyle evliyim. Büyük bir ailede doğdum. Sayfamızı açmadan önce de kulaktan kulağa zaten bu seansları vermekteydim. Artık o kadar konu benzerlikleri vardı ki bir uyanış yolculuğuna çıkartmak istedim hepimizi. Bu sayfayı onun için açtım değerli arkadaşlarım. Çok bilgi vardı. Herkesle konuştuğum sohbetlerde yazarım. Aklımda tutarım. Dünyayı da görmediğim yer kalmadı. Türkiye'de görmediğim yer kalmadı. Çok insanla oturdum. İnsan okumak lazım diyorum. Ve nokta hep aynı noktaydı. Konu hep aynı konuydu. Hastalık olsun, duygularımız olsun. Konu bir yerde birleşiyordu değerli arkadaşlarım. Ben de bu sayfayı açmaya niyet ettim. Sizlerin de alıngan, kırılgan, kafaya takan, öfkeli, geçmişi affedememe gibi bir durumunuz varsa vesvese veren enerjilere kapı açmış olursunuz değerli arkadaşlarım. Sonra onlar bir güzel içeri girer, bizi hasta eder. Sonra niye bana geldi deriz ve bunları hep yaşadım. Arkadaşım da olsun. Peki teşhis, tedavi doktorlarımızın alanı, bizimki pozitif yönde tedavi değerli arkadaşlarım. Hastalıkların çoğunun temelinde vesvesenin açık kapılardan içeri girerek bizi işgal etmesi, olumsuz yönde yönlendirmesi, sevgi, hoşgörü ve huzur titreşimlerinden uzaklaştırması yer almaktaydı. Bu titreşimlerden uzaklaşan her şey kendi özünden de uzaklaşmaya başlamıştı. Hastalıklar üzerine aldığım notlardan farkındalık yaratıyorum. Vesvese kafamızın içinde bizi sevgiden uzaklaştırır, affetmekten uzaklaştırır, yani öfkelendirir. Öfke ne demek değerli arkadaşlarım? Zehri kendimizin içip karşı tarafın ölmesini beklemektir. Hiçbir şeyi kişisel algılamamalıyız bu hayatta. Herkes kendini yansıtır. Herkes kendinin aynasıdır. Eğer bir insan size kötülük yaptıysa gerçekten çok sevinin, gerçekten çok sevinin. Bana kim kötülük yaptıysa teşekkür ediyorum. Her daim de ettim. Çünkü ona iyilik yaptığımda onun o yüzünü görmeseydim devam edecektim. En azından bana o kötülükle beni kendinden uzaklaştırdı o kişiler. Ya da siz öyle düşünün. Sakın kesinlikle iyilik yaptığınız için kötülük bulduğunuzdan şüphe duymayın, üzülmeyin. Her şeyi bizden daha iyi bilen bir Yaradan var. Sesimizi duyan, gören. Ben her daim buna inandım, buna güvendim ve hiç kimseden kötülük görmedim. Gördüysem de affettim. Çünkü kendi mutluluğum için affettim. Öfke, nefret, kızgınlık da bir histi. Bu yüzden bunu affetmeyi seçtim. Affetmeyi seçelim birlikte. Çünkü bedensel bir yüktür.
Zaten dünyada bir sayılı süremiz var. Bunun kıymetini bilelim diyorum. Hiçbir şey kişisel algılamayalım. Kendimizi çok sevelim, kendimizi değerli görelim. Bunları gördüğümüzde inanın bana hiçbir hastalığın bedenimize girmediğini göreceksiniz. Bunu doktorlarımızla da konuşuyoruz. Onların da onayını aldım. Kendimizi sevelim, değerli hissedelim, taviz vermemeyi bilelim. Sınırlarımız olsun. Mevlana'nın sözü gibi çok yaklaşırsak yanarız, çok uzaklaşırsak donarız. Dengede kalalım. Ne yaklaşalım, ne donalım, ne yanalım, ne donalım diyorum. Dengede kalalım Gülnaz Özkul'la birlikte. Hepinizi çok seviyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hoşçakalın.